Belediyesi Bahariye Mahallesi'ndeki 100 yıllık Tonakizade Konağı'nı kamulaştırıyor. Aslına uygun olarak restore edilecek konak kültürel ve sosyal etkinliklerin adresi olacak.
Karşıyaka Belediyesi ilçenin eski tarihi dokusu itibariyle en özel yapılarından biri olan Tonakizade Konağı'nı kamulaştırmak ve restore etmek için çalışma başlattı. Fahrettin Hüsnü Tonak'a ait konak bir asırlık tarihine uygun olarak yenilenecek ve belediyenin kültürel sosyal etkinlik alanı olarak tasarlanacak. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, Karşıyaka'yı kültür ve sanatın başkenti yapma mücadelemize hızla devam ediyoruz. İlçemize yeni tesisler kazandırmanın yanı sıra geçmişin izini taşıyan tarihi yapıları da Karşıyaka'mıza kazandırmak istiyoruz. Tonakizade Konağı hem ilçemiz hem de Karşıyaka Spor Kulübümüz için önemli bir yapı. Burayı korumak ve gelecek kuşaklara miras olarak bırakmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz dedi.
Evet efendim, gece bülteninin bu kısmına sizlerden gelen yorum ve mesajlarla devam edelim. Bizlerle paylaştıklarınızı tekrar aktarmaya çalışalım bu ekranlardan. Mustafa Çınar.